Alt kırmak var mı?
Olsun ya.
Evet ya olsun.
Her şey var.
Evet her şey var.
Alt kırmak da olsun. Bu kim? Evet, nasıl kötü oynayacağımı göstereceğim arkadaşlar Twitch'te şu an. Twitch'ten de canlı yayına gireceğim.
Ya.
Sonra da köpek balığını gösterelim mi Twitch arkadaş, Twitch'te olan arkadaşlarımıza?
Bence de gösterelim.
What the? Lan lan ne oluyor? Anlamadım. What?
Roket yemeyecektin benden.
Roket olsa bende de alırım da roket yok. Ya vere vere klasik mi verdin ya? Yanlış anlayayım.
Benim yine roket atarım var.
Tomigarım var. Ya üf. Biz öyle mi sıkıyoruz?
Sıyırdı var ya.
Herkes de mi roket atar ve olur? Ha! Kim oynuyor şu an? Ya kırmayın ya. İki taraftan da dalmayın ya.
İki taraftan değil ki oğlum. O dalmıyor. Ben dalıyorum.
Ya oho.
Ama bak benim kilimdim sen. Sen benim kilimdin ama bak. Ben yüz elli yediyi çaktım orada sana. Almasam ayıp olurdu.
İkinizde de roket atar var. Bende yok tek. Ya ya da şey çıkarsa, roket atar çıkarsa alırım bu. Ya da taktiksel. Al şunu, kolsuz musun? Sen Twitch'te nasıl canlı yayınlarda oynuyorsun hadi. Hadi cesaretlen. Win aldığın zamana gel. Kulağımızın içine bağırma bak. YouTube ve Twitch'ten canlı yayındayız. Gerizekalı daha kalkanı var. Vur! Dep! üç dakikadır yayındayız.
Tut. Bip.
Yine aynı takım.
Sana hiç Ferrari geldi mi? Sana hiç Ferrari geldi mi? Öyle araba var ya bir tane.
Nasıl yani?
O, ben izledim böyle Enes Batur gidiyor bir sürü şey yayıncılara bağış atıyor.
Anlamadım. Ha biliyorum. İzledim onu. Bence mantıklıydı bağış atması.
Yani zengin sonuçta.
Yani zengin. Şaka yapıyoruz lan, telif atmasın sakın.
Yani tabii şaka ya. Yani şimdi.
Kaç lira kazandığı var, kaç lira kazanmadığı var yani. Ayıp. Bana gelme dedim. Ama ben neden kolsuzum? Ha, tuşa basmıyor, tuşa basmıyor, çıldıracağım. Isınıyoruz daha sonra ekipli gireceğiz. Bu kötü oynayışımız. Ekipli de görmeniz lazım beni, değil mi?
Aynen.
Üçlü duvar yap. Tavsiye ederim. Öyle asla yay tutma. Ölürsün. Ya at şuna pompalıyı, ölsün ya. Bitsin şu tur. Kazmala bari ya. Bir şey yap.
Abi canım yok kazma atayım aynen.
Acaba ne zaman girecek Mehmet?
Gel sana.
Yiğit ne zaman girecek acaba?
Bilmem ki.
G G aldın, rahat aldın. Kolsuzsun, kolsuzsun. Kazma atıyor.
Aa!
Bir zahmet al yani.
yirmi canı kalmıştı. yirmi canı kalmıştı ya.
Bu sefer ilk ona git. Hep bana gidiyorsun. Ayıp yani, ayıp. Yaptığın ayıp.
Oğlum ben görmüyorum ki senin olduğunu. Ben önüme çıkan ilk kişiye gidiyorum zaten direkt. Önüme çıkma benim o zaman.
Full bana geliyorsun.
<laughs> Önüme çıkma kanka o zaman ne yapayım? Ya önüme çıkan ilk kişiye dalıyorum ben direkt. O yüzden benim roketim var gene.
O yüzden uf, iki tane minigun'um var.
Bak yeşilde biri varsa gitti. Mavide de biri varsa dalıyorum ikisine. Yeşil veya mavidekine dalıyorum şu an.
Tamam dal.
Yeşilde ben varım. Yeşilde ben varım.
Aynen gördüm.
Eh vurursun. Eh sula sağlam.
Küfür etmesek mi?
Havalı.
Bu kim?
Benim.
Ha tamam.
Ama siz bana ikiniz de sıkıyorsunuz.
Ben kimin olduğunu kimin olmadığını tespit ediyorum şu an. Bir şey deniyorum ya. Tamam oluyor.
Lan yeter yeter.
Ne lan? Yeter lan. Burada bitecek bu iş. Oha!
Aa canım yoktu ya, kolsuzluğum tuttu.
Bir de klasikle aldım. Pompalıyla aldım. Yuh yani.
Oğlum canım yok. Canım yoktu. Tactical'la vurmadı. otuz vurdu benim pompalım. Turuncu tactical.
Geçmiş olsun.
Scar.
Pompalı, susturucu sniper. Balık, S M G yok. Heh, varmış. Görmedim. Tamam, güzel.
Kaç kişi izliyor?
Şu an az. Hiç kimse izlemiyor şu an.
Kaç?
Çünkü daha yeni açtım ki.
İyi tamam, boş boş konuşalım. Boş boş konuşalım o zaman.
Yok ya, eğlencesini açtım zaten.
Ben başka bir yere gittim, loot yapıyorum ya.
Loot yapmak yok. Yasaklandı o.
Okey. Bir tek trambolin aldım.
Ceza yiyor. Ceza yiyorsun ha. Bu oyunun kurucusu sana ceza atabilir. beş saniye içinde ceza atabilir.
Ya iyi misin oğlum, neler?
Sen neredesin lan? Hop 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 hop. Bekle ya, şunu alayım. Ha tamam. Biz
Ben kırmızıdayım.
Ben turuncudayım.
Bana hiç kimse gelmesin. Ben yeşilim.
Ben ortaya çıkacağım. Ölüme ilk görünen öldüreceğim. Ben dalacağım, öldürebilecek miyim bilmiyorum.
Tamam.
Ama dalacağım. Mitralyöz var mı?
Var. Bu kim?
Abi bana sık sıkıyor yeşilden şimdi. Mesela o kişiyi ben alacağım şimdi.
Hayır, bana gelme, bana gelme. Sana roket atarlarım ha.
O zaman tamam. Aa biri var burada. Turuncuda da alıyorum. Turuncuda biri var.
Sen de artık. Aa, buldum çöp şu an. Bir şey deniyorum.
Aa, ben pompalı almayı unuttum.
İyi, aferin. Bir dahakini alırsın.
Çok güzel lootum vardı.
Üzüldüm.
Ben de çok Üzülmedim ama çok üzüldüm.
Evet, alkışlıyoruz milletçe arkadaşımızı.
Bir şey mi? <laughs> Üzülmedim, çok üzüldüm. Bildiğin
Aa lan o kadar uzaktan sana pompalıyla dalıyorum. Aa vurdum bir kere daha.
Hadi. Öldürürsün. Öldürürsün oyuncu kral.
Ay yok ya, vuramıyor. Bir saatte vuruyor.
Bak az önce şu an doksan vuran pompalı az önce otuz vurmuştu seninle kapışırken. E headshot'a nişanlanmıştım gene ama. Bir şey diyeceğim, Miraç'ın sesi normalde bu kadar ince mi yoksa kendim inceltiyor?
Kendi, kendi sesi.
Ben de. Ben.
Ha.
Dun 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 dan dun dun dun.
Bence onu söyleme, telif yeriz. YouTube'dan da açtım çünkü.
Bence de.
Tamam.
Morda biri mi var? Varsa da alıyorum çünkü.
Yok. Yeşilde var.
Ah! Kırmızıdan birini gördüm. Kırmızıdan birini gördüm.
Ya.
Kafa bakıyordu. Kafa bakıyordu birine.
Sana bakmıyorum ben. Ya bana sıkmayın iki taraftan.
Tamam Miraç sen dur ben alayım.
Aynen. O alsın sonra ben gelirim. Aha. Bozuldu yine. Çok mantıklı. Ya yandan da sıkıyor. Bana ne ya?
Miraç sen sıkmasana bir. Bekle ben sana bir atarım alırsam Yiğit onu.
Tamam hadi.
Alacak kesin de. Benim potion'um falan da yok.
Bak klasiğim var ha.
Bende de sanki klasik var. Klasik var bende de. Laf etme boşa. Canlı yayını bitirdim.